Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte World Soccer Champs'e başlıyoruz arkadaşlar. World Soccer Champs'e tekrardan başlıyoruz. Ama bu sefer hileli arkadaşlar. İlk başta şöyle bir video yapacağım arkadaşlar. Şey, e, Gana'da bir tane oyuncu varmış on üç yaşında. Gana Ligi'nde on üç yaşında bir tane oyuncu varmış. Gördüğünüz gibi on bin box'ım var hileli. Aduana diye arkadaşlar bu takım bakın. Bu takımda on üç yaşında bir oyuncu varmış. Yani Manager Eray'dan gördüğüm gibi on üç yaşında bir takım var, oyuncu varmış. Gerçekten var mı? Ben de merak ediyorum. Hiç bakmadım. Ama bilmiyorum, olabilir yani on üç yaşında. Ben de on üç yaşındayım da yani bilemiyorum. Bir bakalım hemen. Ama arkadaşlar bu oyuncuyu satın alamıyorsunuz. Hiçbir türlü. Bakalım abi. Bu değil. Bu da değil. Bunlar değil. on altı yaşında var da bunlar değil. on yedi. Oha! Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bakın burada. Yaşı görüyorsunuz. Burada. on üç yaşında. Oha! İnanmıyordum lan. Oha! Bu da on altı yaşında. Bu da çok genç. İnanmıyordum arkadaşlar. Şu takıma biraz bir transfer yapak ya. Bir tek transferle bak. Bir tek transfer yapacağım. O da kim olacak? Embo. Gel baba. İnanmıyordum arkadaşlar. Biraz şöyle bir atlayalım falan yani. Maç atlayalım. Video kısa olmasın o kadar. Oha, beklemiyordum. Gerçekten de varmış arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bu arada hileli olduğunu gösterebilirim. Buradan is- Aa. Alamıyorum. Oha lan. Lan hatalı bir şey oldu diyor. Oha. Aa, box alamıyorum. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir de bir ben bakarım da neyse. Mbappe geldi arkadaşlar. Takıma Mbappe'yi aldık. Şöyle gördüğünüz gibi. Mbappe tek başına neler yapabilecek bakalım. O on üç yaşındaki oyuncu da burada yani. on üç yaşında. Yuh ya.
Keşke biraz daha fazla şey alaydım ya. Box alaydım. Ne lan? Oha, adama bin lira veriyorlar arkadaşlar. Bin dolar bak. Nereye istiyorlar? Bizim oyuncunun satarım sizin nereyeyi. Ya ben niye box alamıyorum? Aa, kupa finali. Atla abi, Mbappe var bizde ya. Burada Mbappe var dedik de Mbappe de gol atmıyor. Ve Süper Kupayı aldık. Huhu. Gana'nın Süper Kupası'nı aldık. Bakalım bu çocuk on dört yaşında falan nereye gelecek şimdi, nereye? Böyle antrenman seviyesini falan bir fullleyek. Ya dün akşam oluyordu arkadaşlar. Niye olmuyor ya? Box alıyordum ücretsiz. yedi bin box var da. Bilmiyorum ya. Hatalı bir şey oldu diyor. Ne oldu ya? Belki burada alamıyoruz, bilmiyorum. Antrenman seviyesini fullledim. Genç akademisini de hemen fullleyek. Şöyle bunu da fullleyek. Bu arada arkadaşlar bu yedi nokta sıfır sürümü. yedi nokta sıfırda sade hile oluyordu. Ben de o yüzden yedi nokta sıfır sürümünü indirdim. Ve para bitti lan. Vay anasını, yetmiş sekiz milyon kaldı. Dur bir daha. Bir saniye. Bir oyuncu daha alacağım. Kat, zaten alamıyormuşum da. Neyse. Hadi lan. Haydi be buram, sizde Embo var ya. Forvet'i sen bir saniye diziliş değiştireceğim. Heh, bu diziliş daha güzel. Aman fakir. Nereye sen şurada dur abi. on üç yaşında gerçekten bir oyuncu var ya. Ulusal Kupa ilk tur diyor. Yok artık ya. Bir Mbappe var ya.
Bir saniye, bir de orta saha şey yapalım. seksen beş doksanlık. Kim alak? Philip Foden gel abi. Lan oğlum kadroda onları şimdi sana da. Sat işte orta sahadan bir tanesini. Ulan nereye satıyordum az daha. Fiyata bak arkadaşlar, yüz yetmiş lira dolar. yüz yetmiş dolar. Gel bro. Aynen kabul etti. Bir de Foden'ı aldık. Philip Foden. Orta sahaya. Adam sen şöyle gel. Aynen Foden'ı aldık bir de. Tamam. Takım böyle efsane. Şöyle biraz maçlar atlayalım. Embo, Foden, Embo. Artık yeter dediler. altı tane attılar. Becam. Embo, Foden. Oha dokuz tane attı. Oy. Embo şov yapıyor Embo. O nereye gol attı? Helal lan, on üç yaşındaki çocuk. Benim yaşımdaki çocuk ya. Oyuna eklemişler lan. Beklemiyorum. Aa, nereye bir tane daha gol attı? Helal olsun. Sezon sonunda bakalım arkadaşlar. Acaba nereye kaç şey olmuş? Sezon sonuna geçelim arkadaşlar. Geçelim. Arkadaşlar geçelim dedim. on gol attık bu arada. Neyse. Sezon sonu. Arkadaşlar on dört sıfır bitti maç. Oha. Mbappe iki, dört, altı, yedi gol attı. Evet arkadaşlar, şu anda yirmi beşinci haftaya kadar geldim ben. Videoyu kapattıktan sonra. Şimdi buradan sonrasını beraber ilerleyelim. Video çok da kısa olmasın. yüz otuz beş gol attık arkadaşlar. Bakın Mbappe yarısından fazlasını atmıştır. Gol krallığı Mbappe yetmiş gol. Nereye de çok gol attı arkadaşlar yani son zamanlarda. Nereye de bayağı iyi gidiyor şu anda. Bakalım gol krallığına yetmiş gol. Nereye elli altı asist. Oha. Dur bir saniye. Nereye altmış rating, on dört yaşında elli, elli altı asist mi?
Oha. Lan bu adamın şeyini yaptık. Foden'dan daha fazla asist yaptı adam. Vay be. Devam edelim bakalım. Mbappe. Oy. Mbappe yine döktürdü. Arkadaşlar bu arada ne zamandır hiç video atmıyorum. Yani video atasım yoktu. Gerçekten yoktu. Yani video atacak şeyim yoktu. Şu anda biraz iyiyim. Hastaydım hem de. O yüzden çok video atamadım yani. Hep böyle boş çektim çektim attım. World Soccer Champs'in devamını gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, bir yendik bunda. Oha. Mbappe. Neyse dur, bakmadım bakmadım görmedim vallahi görmedim. Tam gol krallığına bakıyordum, bakmadım. Şimdi bir bakalım mı gol krallığına? Hop. yüz sekiz gol Fatih nereye? yetmiş üç asist. Oha. Asistlerde nereye tabii ki de, kim olacak başka? Burada tabii ki Mbappe yüz sekiz gol. Lan oyna dedim yanlışlıkla ya. Neyse hadi bir maç oynayak. Lan bu niye vuruyor? Ben oynamak istemiyorum ya. Gel gel gel, bana nah yetişirsin. Fatih nereye çok iyi gidiyor ya. Nereye nereye burada mı? Aha nereye de? Nereye? on dört yaşındaki çocuk gidiyor. on dört yaşında bu çocuk daha. Bu çocuk daha on dört yaşında. Daha çok koşamıyor ama olsun. Bu çocuk daha on dört yaşında. Nereye? Nereye? Nereye girdi içeriye doğru? Nereye? Nereye attı golü? Fatih nereye? Golünü attı kral. Boateng şöyle Embo'ya ver abi. Embo şöyle bir koysun topa. Aa direkt. Git Embo bir daha bir koysun. Olması.
Hop. Yine böyle Rebuild'ler gelecek arkadaşlar. Beğenirseniz. Ama inşallah box alabilirim ya. Keşke dün akşam alaydım sab şeyde. Hop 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 hop. Sen Embo'dan top mu alacaksın lan? Hayırdır sana. Yani hızının yarısı Embo'ya şey, şey yapmaz. Bu arada arkadaşlar sihirbazlık videolarımı da izleyin ya. Gerçekten çok güzel sihirbazlıklar yapıyorum. Kartlarla, futbolcu kartlarıyla. Futbolcu kartı olduğuna bakmayın. Siz de normal iskambil kağıdıyla da yapabilirsiniz. Şöyle bu maçı da atlayalım hemen. Oh beş, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir öf. iki yüz altı gol atmışız be. Seneye büyük ihtimalle şamp- Avrupa Şampiyonlar Ligi'ne falan gideriz belki. Ama seneye çünkü oynamayacağım ben. Bu arada nereye on dört yaşına gelmiş? Kral büyümüş. Oo, nereye sakatlandı? Hayır. Nereye sakatlanamaz. Ligi zaten kazandık abi. Vere vere beş box veriyor. O kadar fakir bir takım ki. Vere vere beş box veriyor. Şöyle bir gol krallığında Mbappe tabii ki de, bir saniye bakalım ne olmuş. Nereye yetmiş dört asist. yüz yirmi iki gol Mbappe. Foden on sekiz gol yirmi dokuz asist. Öf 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 öf. Nereye gol atamıyor ama çok fena asist yapıyor ya. Ben şu hileyi bir daha bir kurmayı deneyeceğim çünkü olmuyor ya. Dün akşam olduydu arkadaşlar. on bin box'ı oradan aldım. Keşke daha fazla alaydım ya. Biliyordum böyle olacağını ya. Neyse arkadaşlar, bir video bir videodur. Box tekrardan alabilirsem e, devam edecek arkadaşlar. World Soccer Champs Rebuild'lar. Çok güzel fikirlerim var arkadaşlar yani bu hile tekrar olursa. Bu arada eski sürüm arkadaşlar, sekiz nokta sıfır sürümü değil yani. yedi nokta sıfır sürümü bu. Bakın hala D, O, F falan yazıyor gördüğünüz gibi.
Embo, Embo, oy. Hiçbir maçta yenilmedik arkadaşlar yani. Hiçbir maç. İki oyuncu böyle değiştiriyor işte. Arjantin. Tabii ki de. Evet arkadaşlar. Bu video da böyleydi. Gerçekten iyi, güzel bir videoydu. Siz de bakabilirsiniz World Soccer Champs'tan arkadaşlar. Box'ınız falan varsa Gana Ligi'nden bakabilirsiniz yani. Gerçekten on üç yaşındaydı o çocuk ilk başladığınızda oyuna. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz men.